Merhaba arkadaşlar. Bugün size en mutlu günüm. Mesela sizlerle görüşmek için bana bir zevk yani size görüşmek. Size görüşmek bende bir zevkti arkadaşlar. Sizleri çok özledim. Aylardır görüşmüyoruz. Hatırladığınız gibi arkadaşlar. Başlangıç çok kötü oldu biliyorum. Ama aylardır videoyu çekemiyorum arkadaşlar. Bunun dolayı çok özlüyorum sizden. Bugün Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Adamın dansına bak. Ağırlığı yapıyor bırakıyor. Klasik Betrim oynamak istedim tek başıma. Ben sana hatta başlayacak arkadaşlar. Oyunun bitince de size şeyi gösteririm. Adı neydi? Vardı ya. Eve geldi bu ara. Oğlum odaya tanınır mı? İnsan bir kapı vurur.
Arkadaşlar prim yapıyorum.
Hasbinallah. Evet arkadaşlar bugün sen Free Fire.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin.
He?
Ne çekmiyorum ben çekiyorum. Ya
Ne yaptın?
neyse arkadaşlar görüşürüz, ben gidiyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar eve gitti, biz oynayalım. Yanında oturuyor, yalan söyledi bize.
<laughs> Gitmeyeceğim, gideceğim lan.
Tam sessiz o zaman ben konuşacağım. Arkadaşlar bugün size oyun oynayacağız. Acaba video gelmiyor arkadaşlar. Geliyor daha doğrusu. Zaman bulamıyorum. Ama
Arkadaşlar video yapmaktan videoları video yapıyor ki. Okuma beceremiyor, görsel sanatlar, güzel sanatlar, o sanatlar, bu sanatlar derken çocuk da ben de hiç şey vakit bulamıyoruz, o yüzden video gelmiyor. Artık ben de yarın video atacağım. Benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar Mehmet Efe 100 lira kanalına abone olmayı tamam mı? Kesinlikle abone olun.
Abone olun.
Abi silah bulmak benim ama sen arkadaşlar silah pompalı buldum. Benim için iyi. Sonra işte pompalı silahlar yakında çok iyi. Hatırlıyorsan benim bir tane kanalım vardı arkadaşlar. O kanalda free free çekmişim hatırlıyorsunuz. İşte arkadaşlar o video güzel izlenmiş. Güzel yorumlar aldım. Nereden çok teşekkür ederim. Benim izleyeni bilmiyorum. Ama onun devamı olarak geçsin bu video. Ne yapalım? Bu ne abi? Sanki şeyler gelmiş la. Neyse ben kaç kere oynadım bu oyunu. Biraz önce ne bastım? Oyunu biliyorum. Biri var. Sanırım biri var arkadaşlar. Burada bir şey var.
Eğilerek gideceğim ki adam hepsini duymasın diye. Koşak kafamıza headshot vururlar. Baya ne işe yarıyor? Zar. Ben bununla gidiyorum. Ha, oha. Bizden bir abi bastı. Ama gereksiz. Ha. Şaka yaptım gerekli arkadaşlar bu. Arabanın benzini bittiğinde hareket eder. Aa. Bir de bu bizimle olan arkadaşlar. Çok güzel olduğundan da yakıştır peki. Gidelim arkadaşlar buradan. Nereye gidelim? Gidelim bence sevgili PYK doğru. İşte ben bunu ilk videolarımda bayağı sevdim. Yapan ellerine sağlık. Ben güzel güzel oynamak size de öneririm. Abo. Hem de abiciğim. Arkadaşlar her gün video atmaya çalışacağım her akşam. Her akşam takipte kalın. Atamadığım zamanlar da olur. Evet, atmadığım zamanlar da olur derken silah sesleri mi var? Veya arabadan geliyorlar. Bu ne abisi? Kötü bir şeyler gidiyor mu? Nereye gidecek arkadaşlar? Orada bir tane. Orada olurlar abi orada. Biz Efe'yle atladığımızda Emir atladığımızda bayağı iyi savaşıyordu. Tabii ki Efe ölüyordu. Buradan geçer miyim? Ne var bilmem ya. Oha ne oldu la? Ya abi ya böyle gidiyor. Bir de bak bir de bunun hilesi geçti. Tam olacak da işte. Pardon kaç 34. Abi niye dondu? Abi. Heh. Arkadaşlar ikinci elimizi takım çarpışması mı atsa klasik atak gene bence. Bence de. Bence klasik atak. Ya ben dedim ki bence de klasik atak. Ben de dedim ki gene ben dedim. Bence de. Böyle saçmalık olamaz ya. Yine karakter alacağım 8000'de. Arkadaşlar diyecek laf bulamadım ya. Yani dediğim gibi sizi çok özledim. Görüşmeyeli 2-3 ay oldu. Tabletimi kırdım mal gibi. Ben malım. Evet ben malım. Kabul ediyorum bunu. Ve tabletimin üstüne oturarak kırdım abi ya. Bir tabletimden daha çıkmıyor gelecekti.
Oğlum ben siz misin yapıyorsun? Abi oradaymış bizim adam. Adam yok. Abi adam yok. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Yakında Minecraft'a gelir. Brawl Stars gelmez büyük ihtimalle. Arkadaşlar eğer abi size 3 tane oyun söyleyeceğim. Eğer bu 3 oyundan bu hafta o oyun atacağım. Brawl Stars, bu Free Fire, iki Minecraft. Minecraft eğer oynarsan abimle oynarım. Arkadaşlar oynuyorum zaten Free Fire'ın abim. Tek başıma oynayınca canım sıkılıyor. Arkadaşlar Free Fire mi göstereyim şey mi göstereyim. Ne oluyor lan?
Nasıl buldun mu?
Adam bana tek attı.
Kaykayı falan alamamış.
Yeni görmüyorum.
Arkadaşlar Hakkan'la beraber masal Yusuf topunu atalım. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben dedim zaten. Evet arkadaşlar Free Fire mi Brawl Stars mı yoksa Minecraft mı? Minecraft çok oynamam bildiğiniz gibi. Abimle oynarım.
Evet, Free Fire'da ikimiz oynayacağız. Eğer isterseniz.
Aldım arkadaşlar. Taklaya geldi ama.
Tak tak taklaya mı geldi?
Arkadaşlar. Abi en sevdiğim şey.
Bu neydi la?
Neyse ekran söyleyeyim. O da zar. Ama ben boş vereceğim her zaman. Ben benim adam haklı. Pompasını kalmış evet. Adam geliyor. Sakın sesi duymuşsunuzdur. Orada kim sıkıyor la?
Hadi iyi videolar kanka.
Hiçbir şey bilmiyorum. Bu kimse öldürüyor yani. Bunu öldürmezsem olmayacak. Adam nerede abicim? Geliyor. Gel oğlum gel.
Aldım işte iki kişiyi. Bir kişi kaldı. P40 temizledim. Neredesin abicim ya? Arkadaşlar aa, göstermiyor kendini. Göstersene oğlum. Evladım. Aklıma bir tane taktik geldi, o taktiği. Ay basmıyor ha. Buradan gözüküyor şu an. Hadi abi göster kendini ya. Ben bu silahı sevdim abi. Abi göstersene kendini, oyun mu oynuyorsun bizle? Abi. Hemen göstereceğim mi? Abim göstermezsen sabah da sürer. Hadi ya. Kardeşim seni yiyeceğim ben ya. Ben burada adamlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar size ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika internetimi açmam lazım. Açtım arkadaşlar, bir dakika. Bu adam ya abi. Ben bu adamı öldürmem yapmam. Adam kaçmış bilmiyor. Bilmiyor. Bana hiçbir şey sormayın artık. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Arkadaşlar bir saniye size. Evet, bu ara bizim kedimiz oldu. Adı Sefil. Ay Sefil demiştim. Adı neydi lan? Adını hatırlamıyorum kedimin. Boncuk muydu? Bıcırık, Bıcırık arkadaşlar. Kedimizin adı Bıcırık arkadaşlar. Bıcırık için alttan yorumlara bir kalp yazın. Kalp atın yani. Kalp atanlara ben de kalp atıyorum. Bir söyleyeyim. Yani kalp atarsanız karşımda kalp alırsınız. 3 kilim var. Daha binadaki adam kaçtı. Adam çıkmaz direkt kavga edeceğim. Ya. Arkadaşlar. Abi her şey var ya. Bari bir işe yaramıyor var ya. Sana sinirliyim be. Abi hadi ya. Arkadaşlar bu ara videolarımı Mobizen'den çekiyorum. Merak ettiyseniz söyleyeyim dedim. Ben galiba ben söyleyeceğim. Lan çıkacaklar bir seviye. Çantamın çıktı. Bir seviye çantayı ne yapayım ben? Lan bok gibi oynuyor. Aydınlatmamışlar. Kul vallahi. Allahu samet. Lem ettelim iyi küfür. 5 saniye bir tane at. Yok abi Allah'ım ya. Adam olan yere gitti. Şurada biraz sıkıntı arkadaşlar. Adam olan yere gitmek daha da mantıklı. Adam loot'ta çıkıyor. Ama ben de Evde girmek için evde girmek adam vardı. Biz çok eskiden oynuyorum. 1-2 yıl oldu. Hayır oynadım ben bu oyunu işte. Hadi daha da güncelleme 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 geldi oyun ağzına şişler. Pardon da. Oyun bir şey var arkadaşlar.
Eski oyun daha iyiydi. Droplar normaldi. Her şey normaldi. Geldi bize güncellemiş. Falan sonra. Abi kötü oldu. Ama şey ağzını şey var. Evet. Eski daha iyiydi. Benim motorlar mesela ya. Başka bir arkadaşlar ya. O kadar. Onları da seviyorum. Yeni oyun gelmiş. Türkiye bıraktı arkadaşlar. Ağzını. Bak abi. Tık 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 tık. Abi evet bak. Arkadaşlar böyle bir kirli yok ya. Ben abi proyum. Bana gelecekseniz böyle gelmeyin ya. Böyle noob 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 böyle. Adama noob noob adam iyi çıktı ha. İyi noob. Ben gerek silah var da abi ben bu silahı alayım. Ama M5 bırakmamak daha mantıklı bence. Arkadaşlar ilk önce adamlara vurdum da ben böyle korkmaya başladım, sonra da işte hallettik. Bu oyun eski oyuncular arkadaşlar. Nasıl oyuncular? Bak çok daha güzel, çok fazla abi ya. Mesela bir level iyileştirsiniz bize.
Hop tamam. Sen benim kanka. Ben oraya patlatacağım. Hop hop. Abi neredeler ya? Bir tanesi orada. Ne oldu? Canını azalttım. Oradan çıkacak büyük ihtimalle. Arkadaşlar sinirlerim adamlar yakından geliyor diye abi. Be boş boş hallerde bulmayın lan. Allah Allah, bildiriyorum oğlum size. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben de ilk videomuz kötü oldu arkadaşlar. Video çekmeye uzun zaman olduğundan dolayı. Sizleri seviyorum. Kalbimdesiniz arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ara benim oyunu tam videonun başında demiştim arkadaşlar size. Silahlarımı göstereceğim diye seni göstereyim. Sonra video kapatacağım ve yayınlarım. Video kapatır kapatmaz yayınlarım arkadaşlar. Ve ortak ketimiz geldi arkadaşlar. Ketimizi siz de almak istiyorum. Ne oldu abi? Hızlı kusanalım. Evet arkadaşlar, kedimiz geldi. Abi. Tamam. Ben iyice parçalayayım bir de. Ben öyle para yatırmak istemiyorum abi. Bir tane petim de yediririm ben bunu sonra. Ve ben size koleksiyonumu gösterecektim. Hemen göstereyim. Önce koleksiyonum böyle bir şey. Siz nasıl ne bulsam başlayayım. Bir tane var bundan. Sonra da bu var, bu var, bu var. Hiç paraşüt yok. Bir de bunlar var arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim. Güzel. Diplinler da yok. Bu kaykayım var. Bu kaykay daha iyi. Ben bunu çıkardım. Çanta indireyim.
Araç, ifade. Tamam, ben size silahlarımı göstereyim bir de. Bunlar değil. Heh, cephanelik. Arkadaşlar bu var. Bakın. Bu var Scarlet. Bunda yok. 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 Bunlar da yok. Bunda da yok. Ve 98'de var. Kar 98'de bakın. Böyle. Bunlar da yok arkadaşlar. Bu da hiç. El bombalarında bu var bir tane. Bir de bu var. Bu var. Bir de bu geldi mi? Bu var. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.